Buyurun Aysel Hanım.
Verebilir miyim ben?
Hasanpaşa köftesi güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Olması gerektiği gibi tadı tuzu yerinde.
Evet.
Lezzetli olmuş. Ee, fırın makarna kızarmış. İçi biraz hamur olmuş. Herhalde e, belki kullandığı sostan yapışmış olabilir.
Zuhal Hanım, su almaya gidebilir miyim? Emine Hanım su istiyor.
Olur, tamam. Ya bak gelinize rica edin getirsin.
Şeyma, içme suyu.
Ben de köfteyi beğendim.
Hı hı.
Güzel. Tuzu filan her şeysi güzel. Makarnayı beğenmedim.
Niye?
Makarna çok pişmiş. Biraz lapa olmuş.
Hmm.
O sosla alakalı sanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet, sos da olabilir.
Ama o ama o çok güzel olmuş.
Peynir var.
Heh.
Şey, Hasan Paşa'yı beğendiniz, makarnayı beğenmediniz.
Heh, beğenmedim. Evet, o güzel olmuş. Tuzu her şeysi yerinde.
Evet. Gülden Hanım.
Ben de köfteyi beğendim, Hasanpaşa köftesini. Makarnayı hiç beğenmedim. Hiç güzel olmamış. Tuzsuz olmuş.
Şey mi? Valla köfteyi beğendiler ama makarnayı hiç kimse beğenmedi.
Şöyle bırakayım.
Tuzsuz olmuş ve lapa olmuş diyorlar.
Tuzsuz ve lapa. Yani tuz attım.
Çok da korkmuştuk. Tuzu çok attık, tuzlu oldu diye.
Yok tuz. Köfteniz tuzlu hatta.
Şey, makarnadan bahsediyorum ben.
Ana yemeğinde Hasanpaşa köftesi vardı. İnanın hiç güzel değil. Taş gibi ya. Tuzlu, taş gibi. Patatesleri büyük bir kocaman kesme şekeri kadar yapmış. Daha küçük yapaydı veya ikisi aynı ölçü olaydı. Hiç de güzel değildi.
Salatası tadı tuzu yerinde.
Salatayı beğendiniz.
Güzel. Çok beğendim. Evet.
Yemeği beğendiniz mi Saadet Hanım?
Yemeği de güzel.
Yemeği de güzel.
Hı hı.
Makarna nasıl?
Makarna herkesin dediği gibi hemfikirim yani. Tuzu biraz az.
Evet, tuzu az olmuş makarnanın.
Evet.
Tuzu makarnaya dökerken korktum yani, çok tuz attı diye. Şeyma dedim çok tuzlu oldu dedim.
Aa, yok, hiç tuzu yok.
Yani üzerindeki kaşarın e, tuzuyla yedik diyeyim.
Olabilir.
Öyle.
Ama inan olsun dedim, gitti yani.
Ama söylemedi siz tuzsuz diye.
Muhakkak. Yok söyledim.
Söylediniz mi?
Efendim?
Tuzsuz olduğunu söylememişim.
Söylemedi tuzsuz diye. Ben duymadım. Ha, söyledi mi?
Hayır söyledi, tuzsuz dedi.
Ha. Çünkü ben söyledim.
Tuzsuz dedi.
Hı hı.
Ben de
Evet.
Ya aslında tuzun da çok bir önemi yok ama herkes belirtiyor diye
ben de söyledim.
Ya bir tuzdur gidiyor zaten.
belirtmek istiyoruz yani, evet.
Hı hı.
Pişmesine de lapa mı dediniz makarnayı?
O da sanırım sosuyla kaynaklı bir şey.
Evet, ben dedim onu.
Beşamel sos yaptım.
İşte ikisi birleşti.
Bir şey soracağım. Karabiber falan koydun mu?
Makarnaya mı?
Hayır hayır, e, sosa mosa bir şeye.
Tabii ki göreceksiniz kimyon, karabiber, tuz.
Şey, köfteninkine koydun biliyorum.
Evet, köfteninkine koydum. Makarnaya.
Makarnada herhangi bir şey yok değil mi?
Hayır, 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 hayır.
O zaman bunun karabiberi geldi. Bir an ağzıma acı bir şey geldi.
Evet.
Şu kö- köftenin karabiberi.
Evet. Olabilir. Salata nasıl Aysel Hanım?
Salata güzel, mayhoş, roka salatası.
Salata güzel. Emine Hanım?
Salatası güzel.
Evet, güzel olmuş salata.
Biraz biraz eski olmuş.
Afiyet olsun.
Güzel yoksa.
Hmm.
Yine de güzel
Nar
Ya, hafif.
yani. Biraz hafif eski olmuş, evet.
ekşisi döktüm. Onun belki ekşiliğidir.
Aha.
Evet.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Siz?
Ee, salatası biraz canlı görmedim ben.
Canlı görmediniz.
Evet.
Nasıl gördünüz?
Sönmüş.
Aa.
Rokalar sönmüş. Al buyurun.
Gülden Hanım, aradınız mı gene içerisinde bir şeyler?
Aradım. İnan ki aradım.
Canlı bulamadınız mı hala
Yok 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 yok.
E,
yeşilliği?
Roka son haddine
mısır var.
Bak burada.
yapıldı
Acaba nasıl bir
Gö-
o salata.
canlı?
En sona
Hayır gördüm ben.
Son.
yaptım.
Nasıl bir canlı arıyorsunuz Gülden Hanım?
Hayır, son haddi.
İzlediğinizde
Efendim.
Allah aşkına son gündeyiz artık yani.
göreceksiniz.
Şöyle diri diri istedim.
Zaten Gülden Hanım hafta başından beri e, sürekli olmamış. Salatada canlı aradı. İşte bu böyle olmuş, bu soğuk gelmiş. Her şeye bahaneler üretti. Kendisi hem mikserlik yaptı, mikserlik yapmadığı zaman da tamamen saçmaladı.
Makarna konusunda katılıyorum hanımlara. Bir lezzet eksikliği de var. Sadece tuz değil.
Tamam. Tamam.
Böyle tam bir böyle şey olmamış yani. Biraz evet hamur kalmış içi.
E, fırında beklettim. Belki de ondan soğumasın diye.
Belki de belki de.
Oradan almaya başlayayım değil mi?
Ay.
Eyvah. Çok pardon. Çok özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Çok özür dilerim.
Çatallar düştü. Düşürdü. Ee, bardağı da devirdi zannedersem Emine Hanım'ın yanına. Yok olacak, hiç mi düşmeyecek, hiç mi bir yerde düşmüyor? Hayır efendim, hiç de düşmeyecek, dikkat edecek.
Köftemi güzel buldular sosunu. Kayınvalidemizin birisi, kısa saçlı olan, ismini bilmiyorum. Salatamızı renkli bulmadı. Yani <laughs> daha nasıl bir renk şey yaratabilirim onlara bilmiyorum da. Sarı, kırmızı, yeşil, rengarenk bir final masası yaptım onlara.